Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımı şeklini değiştiriyoruz. <clears throat> Bir şeyler aklımda var aslında ama bir şey yapabilirim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Bunu giyesim var. Hemen giyip geliyorum. Bekleyin. Giydim. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Gidiyoruz. Bakalım. Bakalım. Gideceğiz. Ve güzel olacağını düşünüyorum. Telefonumu alayım. O zaman oraya gittiğimde görüşürüz. Ben geldim. <laughs> Merhabalar. Merhaba. Ben saç şekillerine bakmak istiyorum da. Tamamdır. Buradan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ben kamerayı şuraya koyayım. Oturayım. Gider misin beyefendi? Tamamdır ya. Bakalım hangi şekiller varmış. Güzel. Bu, bu ve bu varmış. Ben bunları beğendim. Ama bu da güzel. Yani ben bunu yapacağım. Kamerayı koyacak yer. Evet. Burası güzelmiş. Hemen saçımı yapıyoruz. Saçım oldu. Teşekkür ederim. Boya aldık da. Teşekkür ederim. Telefonunuzu alın. Alayım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bu kadar değil. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.